Beylikdüzü Organize Sanayi Bölgesi 1600 dönüm arazi üzerinde kuruludur. 15.000 kişiye istihdam sağlayan bölge, Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'ndan yetki belgesi alarak tescil edilen Organize Sanayi Bölgesi, daha önce 3 sanayi kooperatifinin kendi imkanlarıyla kurdukları 3 sanayi alanının birleşmesiyle kuruldu. Beylikdüzü Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Teber çalışmalarını mikrofonlarımıza anlattı.
1978'li yıllara kadar özel sektörde çalıştım. 79-80 yılında kendi işimi kurdum. 90'lı yılların başından itibaren birçok iş kolunda yurt dışında, özellikle Almanya'da, Romanya'da şirketler oluşturduk. 2000'li yıllarda tabii şirketimizin boyutları da belli bir noktaya gelmişti. Özellikle yurt dışındaki ortaklıkları bitirmek mecburiyetinde kaldık. Kendi içimize döndük. Teplast üzerinde dönmeye başladık. Yurt dışındaki bağlantılarımızla beraber ayda ortalama 1000 ton işliyoruz. İhracat yaptığımız ülkelerin başında İngiltere. En iyi pazarımız bugün bizim İngiltere, Almanya. Hemen hemen Avrupa ülkelerinin hepsine mal satıyoruz. İç piyasada da kayda değer bir kapasitemiz var. Her geçen günde bu kapasitemizi arttırıyoruz.
Aynı zamanda İstanbul Ticaret Odası Başkanlığı'na aday olan Abdullah Teber, çalışma politikalarını ve yapmak istediği hizmetleri şu sözlerle ifade etti.
Bu dönemde sürekli çalışmak durumundayım. Aday bir insanın yerinde oturarak adayım demesi hiç doğru bir şey değil. Biz de bunu yapmaya devam ediyoruz. Yani çalışıyoruz. Aday olduğumuzu, niye aday olduğumuzu, gerekçelerimizi, nereden çıktığını bu adaylığın özellikle kendi komitemdeki, kendi grubumdaki arkadaşları ziyaret ederek anlatıyorum. Ama bunun genelinde ulaşabildiğim her gruba, her komiteye, her sektöre ulaşmaya gayret ediyorum. İş adamlarını ziyaret ediyorum. Sivil toplum kuruluşlarını ziyaret ediyorum. Kısaca İstanbul Ticaret Odası'na üye inanılmaz bir ziyaret portföyüm oluştu şu anda. Manzara iç açıcı, iç açıcı değil. Üyelerimizin büyük bir kısmının bugüne kadar hiç oy kullanmadığını görüyorum. Üyelerimizin büyük bir kısmının İstanbul Ticaret Odası'nda iş yaptığını bilmediklerini görüyorum. İnanın kısmet olur, inşallah seçileceğiz. Gelirsek yapılacaklardan en önemlisi bu üyelerimizin tamamına İstanbul Ticaret Odası'nın kimin odası olduğunu onlara anlatacağım. İstanbul Ticaret Odası'nın görevleri nedir? Nasıl hizmet eder? Ne yapması gerekiyor? Bunları anlatacağım. İstanbul Ticaret Odası'na gitmeden bugünkü teknolojiden istifade ederek Evrak nasıl alınır onu ortaya koyacağım. Onun ötesinde üreticimizin derdini öğreniriz, sıkıntıları neredir? Bütün komiteler görevini yapacak. Yapmayanlar diye bir şey olamaz. Herkes çalışacak bir defa. Yola çıktık. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Allah üyelerimize yardım etsin. İnşallah hayırlısıysa olsun. Eğer buraya iyi hizmetler verebileceksek, başarılı olabileceksek Allah bize nasip etsin. Aksi takdirde talebimiz olamaz. Ama biz inanıyoruz ki istedik, inancımız şudur, çalışıyoruz. Allah da bize bu görevi nasip eder diye düşünüyorum.